Kardeşlerim, bugün burada bir araya gelmemizin sebebini hepiniz biliyorsunuz. Sizi daha fazla burada tutmak istemiyorum. Hava biraz soğuk. Aynı zamanda mübarek bir gecedeyiz. Ben bu toplantılarımız neticesinde aldığımız kararı önemli olan size, siz kardeşlerimize duyurmayı bir görev
E, Temel Bey'in yaptığı konuşma ve sonra e, Kemal Bey'in yaptığı konuşma esnasındaki e, resme baktığınızda ben onu inceledim. Arkadaşlara baktırdım.
İncelediniz.
Tuhaf bir ışık gelmiş. Yani oranın ışığı, yani bu tarafın benim şu, yani şöyle yok gibi görünüyor.
Evet, yarım görüyorsunuz, evet.
Dolayısıyla e, ama sonra hep beraber ben paltomu çıkarmışım. İki ayrı fotoğraf var orada. Hepimiz dizilmişiz. Orada bir sorun yok. Yani ışıkta bir sorun yok. Ben aslında şey değildim. E, herhangi bir e, yani mutsuz vesaire bir durum yok.
Bir tepkili falan değildiniz. Evet.
Hayır hayır. E, imza koymuşum ben. Ne, öyle bir şey olur mu? Bana ya bu, bu dünyada her buna eşim dahil, oğlum hariç <laughs> hiç kimse zorla bir şey yaptıramaz. Dolayısıyla öyle bir durumumuz
Değerli kardeşlerim, sayın genel başkanlarıma hepinizin huzurunda teker teker yürekten teşekkür ediyorum. Sevgili halkım, değerli kardeşlerim, Yunus Emre bölüşürsek tok oluruz, bölünürsek yok oluruz der. Biz Yunus Emre'nin sözünden aldığımız ilhamla Türkiye'nin
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.